Herkese merhabalar. Bugün sizlere aile içi iletişimden bahsedeceğim. İletişim nedir? E, İletişim engelleri nelerdir? Etkili iletişim nasıl olmalıdır? E, Aile içi iletişim neden önemlidir? Bu konulardan konuşacağız. Ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. E, Ben de altı kişilik bir ailenin üçüncü çocuğu olarak dünyaya gelen ve yaşamını sürdüren bir birey olarak rahatlıkla diyebilirim ki sizin evinizde her ne oluyorsa aynısı bizde de oldu. Yani hepimizin sorunlar yaşaması o kadar normal bir şey ki, hatta bence dünyanın en normal şeyi. Ee, burada asıl önemli olan bizlerin bu sorunlarla nasıl başa çıkacağını öğrenmesidir. Nedir bu iletişim? İletişim, sözlü ve sözsüz yollarla kişiler arasında duygu, düşünce ve yaşantıların ifade edilmesidir. Aile içinde her duygunun ve düşüncenin ifade edilmeye ve dinlenmeye hakkı vardır. E, çünkü sizin için anlamlı olmayan bir düşünce bir başkası için anlamlı olabilir. Ve eğer siz aynı şeyi neden farklı gördüğünüzü anlamaya çalışmazsanız birbirinizi yargılamaya ve birbirinizden uzaklaşmaya başlarsınız. E, bakın, insan ilişkisel bir varlıktır. Bizler e, genetik olarak tek başına yaşamaya göre kodlanmadık. Bu yüzden bizler için iletişim ve sosyal işbirliği oldukça önemlidir. Ve bu sosyal işbirliğinin en iyi olması gereken yer de ailedir. Şimdi iletişimi biraz daha açalım. Sözlü iletişim dediğimiz şey konuşarak ifade ettiklerimizdir. Sözsüz iletişim ise jestlerimiz, mimiklerimiz, e, duygusal reaksiyonlarımız, e, duruşumuz, temasımız, e, nefes tempomuz, e, yine ses tonumuz ve el kol hareketlerimizle ifade ettiklerimizdir. Peki etkili iletişim için neler gereklidir? İlk olarak saygı duymak gerekir. Çünkü karşımızdaki kişilere saygı duymak, onların varlığını kabul etmek ve onlara önemli ve değerli olduklarını hissettirmek anlamlarını taşır. İkinci olarak doğal davranmak. Yani abartıdan uzak ve olduğumuz gibi davranmak gerekir. Üçüncü olarak empati yapmak. Empati yapmak iletişimin belki de en önemli öğesidir. Çünkü empati dediğimiz şey bir başkasının duygularını, içinde bulunduğu durum ve davranışlarındaki motivasyonunu anlamak ve içselleştirmek anlamlarını taşır ve bu duygu ortaklığı da iletişimi güçlü kılar. Son olarak etkin dinleme. Ee, iyi bir dinleyici olmak demek sadece anlatılanı duymak demek değil, aynı zamanda karşımızdakinin bedeniyle, yüz ifadesiyle, e, jest ve mimikleriyle, el kol hareketleriyle, yaptıklarıyla birlikte konuştuklarını bir bütün olarak anlamayı içerir. İletişimin bir takım engelleri vardır. Şimdi biraz da bunlardan bahsedelim ve örnek vererek teker teker gidelim. İlk olarak sıklıkla emir cümlesi kurmak.
Ee, şimdi bir düşünün biraz bakalım. Gün içerisinde sıklıkla hangi emir cümlelerini kullanıyoruz? Örneğin kalk, yüzünü yıka, dişlerini fırçala, üzerini değiş, kahvaltını yap, ödevlerini bitir, odanı topla gibi uzayıp giden çok fazla emir cümlesi kullandığımızı fark etmek hiç de zor değil. Ee, bizler çocuklarımızın korkudan söyleneni yapmasını değil, kendisi için gerekli olanı düşünüp ve bulmasına yardımcı olmalıyız. İkinci olarak sık sık öğüt vermek ve çözüm önerileri sunmak da iletişim engelidir. Mesela ben senin yerinde olsam ödevlerimi günü gününe yaparım ya da bak sana bir öneri vereyim gibi kurduğumuz cümlelerin aslında yapıcı olduğuna inanırız. Ama bizden istenmeden verilen öğütlerin yararlı olmadığını gözlemleriz. Çünkü bu yaklaşım hem anne babaya bağımlı çocuklar yaratabilmekte hem de çocukların kendi çözüm yollarını oluşturmakta zorlanmalarına sebep olabilmekte. Üçüncü olarak sürekli eleştirmek, yargılamak. Şöyle örnekler verebiliriz. Bu gidişle bir baltaya sap olamazsın. Sen zaten beceriksiz birisin. Ya da yine mi başaramadın gibi cümleler kişinin kendisini yetersiz hissetmesine sebep olabilir. Ve çocuğunuz azarlanma korkusundan ötürü iletişimi kesebilir ya da bu olumsuz yargıları gerçek olarak algılayabilir ve evet ben kötüyüm inancını geliştirebilir. Evet, bir diğer iletişim engelimiz ise gözdağı vererek konuşmak. Şöyle örnekler verebiliriz. Eğer fen lisesini kazanmazsan sana para falan yok. Ya da sütünü içmezsen boyun uzamaz ve sen cüce kalırsın. Ya da e, odanı toplamazsan televizyon izlemeyi unut şeklindeki cümlelerde olduğu gibi bazen e, işimizi kolaylaştırmak için bir davranışın bitmesini e, koşula bağlayabilir ya da yapılmasını istediğimiz davranışı gözdağı vererek yaptırabiliriz. Ve bu durum çocukta boyun eğme ve korku gibi duygular yaratabilir. Aynı zamanda çocuğun e, öfke, e, gücenme ve düşmanlık duyguları oluşturmasına sebep olabilir. Yine çocuğu sürekli övmek, ona ad takmak, e, alay etmek, küçümsemek, e, sürekli sorular sorarak onu sınamak ve sen dilini kullanmak gibi durumların hepsi birer iletişim engelidir. Peki bu iletişim engellerine çözüm önerilerimiz neler olabilir? Şöyle ki, çocuğunuza zaman ayırın, onunla vakit geçirin. Çocuğunuzla iletişim kurarken tüm dikkatinizi ona verin. E, aşağılamak, suçlamak ve onun adına karar almak yerine onu dinleyin. Çünkü dinlenildiğinden emin olan çocuk sevildiğini ve kabul edildiğini düşünür. Yine iletişime geçerken mutlaka göz kontağı kurarak ve gülümseyerek çocuğunuza kabul belirtisini beden dilinizde de pekiştirin. Ee, ve davranışlarınızda tutarlı olun. Kendinizle çelişmeyin. Ve son olarak çocuğunuzu başkalarıyla kıyaslamayın.
Evet, özetle şunları söyleyebiliriz. Aile içi iletişimde çocuğun tüm duygularının olduğu gibi kabul edilmesi gerekir. Bakın, çocukluğunda değerli olduğu mesajını aileden alan çocuk kendisinin değerli olduğuna inanır. Ve çocuğun kendisini olumlu bir varlık olarak algılayabilmesi için yakın çevresinden de kendilik değerini destekleyici tavırlar görmesi, e, sınırlarına o izin vermedikçe girilmemesi, tercihlerine saygı duyulması, e, başarısızlıklarından ziyade başarılarına odaklanılması ve, e, olumsuz bir davranışta bulunduğunda kişiliğinin değil o davranışın eleştirilmesi gibi noktalara dikkat etmek son derece önemlidir.